Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize selamlar, saygılar, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere çok güzel iki tane fonksiyon sayısını bulmayla alakalı iki tane soru getirdik. Gerçekten çok güzel sorular. Yani görünce diyeceksiniz ki wow falan. O kadar manyak sorulardan. Benim çok hoşuma gitti. Bakalım nasıl sorularmış. Birinci sorumuzda A kümesi B'de 1, 2, 3, 4 kümesinin iki elemanlı alt kümesidir. Yani A kümesi B'nin iki elemanlı alt kümelerinden oluşuyormuş. B tanım kümesi, A değer kümesi olduğuna göre kaç farklı örten f fonksiyonu yazılabilir demiş. Şimdi biz burada şunu bir bilelim. B kümesi tanım kümesi. Buradaki B kümemizi ve değer kümemizi şöyle bir yazalım. B kümemiz 1, 2, 3 ve 4 elemanlarını oluşturuyor. A kümesi de iki elemanlı kümelerden oluşuyor. Ama neyin iki elemanlı alt kümesi? B kümesinden seçilmiş olan iki elemanlı alt kümelerden oluşuyor. Hangilerinin olduğunu bilmiyorum. O yüzden de A ve B gibi iki tane eleman olarak buraya yazdım. Şimdi burada fonksiyon sayısı diyorsa yapacağımız olay 1, 2, 3, 4 elemanlarından herhangi iki tanesini seçerek buraya eleman olarak yazacağım. Herhangi iki tanesini seçersem ne anlama gelir? Tabii ki kombinasyondaki 4'ün ikili kombinasyon, 4'ün ikili elemanlarının seçimi demektir. Tamam. A ve B'nin hangi elemanları olduğunu seçtik. Şimdi gelelim bunun örten fonksiyon olma durumuna. Şimdi örten fonksiyon derken ne diyorduk biz? Değer kümesinin açıkta eleman kalmamış olması gerekiyor. O zaman örneğin 1'i A'ya götürelim, 2'yi de A'ya götürelim, 3'ü de A'ya götürelim. Örten olabilmesi için artık 4'ü B'ye götürmem lazım. Ya da bunu daha değişik şekilde de yazabilirsiniz. Şu anda yazdığım bir tane fonksiyon. Yani bu fonksiyon bulacağım fonksiyonlardan sadece bir tanesiydi. Bunları çok farklı şekilde de söyleyebiliriz, öyle değil mi? Nasıl farklı şekilde söyleyebiliriz? Bakalım şimdi. Örten olmasını bir düşünelim. Nasıl ayarlamamız lazım? Örten olmasını şu şekilde ayarlamamız lazım. Şuraya çarpı diyelim artık. Bu A elemanına diyelim ki bu B kümesinin elemanlarından bir tanesi gidebilir. Yani 4 taneden bir tanesi A'ya gidebilir. Çarpı geriye kalan 3'ün 3 tanesi de B'ye gidebilir. Veya 4 tane elemandan 2 tanesi, yani bu 1, 2, 3, 4'ten 2 tanesi A'ya gidebilirken geriye kalan 2'nin 2 tanesi de B'ye gidebilir. Veya 4 taneden 3'ü A'ya giderken geriye kalan bir eleman B'ye gidebilir. İşte bu şekilde de örten olayını halletmiş olduk. Bunları bir çözelim. 4'ün ikilisi 6, 4'ün birlisi 4, çarpı burası 1, onu yazmayalım. Artı 4'ün ikilisi 6 çarpı 2'nin ikilisi 1 olduğu için oradan da 6 geldi. 4'ün üçlüsü 4 yaptı. 1'in birlisi 1 yaptı. Oradan da 4 geldi. O zaman bunun cevabı da 6 çarpı şurası da 14 yapar. 6 ile 14'ü çarparsak da 84 tane bu şekilde fonksiyon, örten fonksiyon yazılabilirmiş sevgili arkadaşlar. Evet, soru çok güzel bir soru arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. A ve B kümeleri verilmiş. A kümesi 1, 2, 3, B kümesi 2, 3, 4, 5 elemanlarından oluşuyor. Buna göre demiş ki her A elemanı A, yani A kümesinden alınan herhangi bir eleman için A artı FA toplamı küçük eşittir 6 koşulunu sağlayan kaç tane fonksiyon yazabilirsiniz diyor. Şimdi buradaki durumda da A kümesinden alınan herhangi bir eleman, mesela 1, bir elemanıdır, A olsun. O zaman 1'i seçecek olursam 1'in gidebileceği hangi elemanlar var? Kaç tane fonksiyon yazabilirim? Onu bir bulalım. 1 artı, tabii ki bu A'yı şuradaki çizdiğim ifadede yerine yazıyorum. 1 artı F1 küçük eşittir 6 koşulunu sağlayacak şekilde F1'ler kaç tanedir? Ne yazabilirim? F1'leri nereye götürebilirim? 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla eşleştireceğim sonuçta F1'i. Yani 1'i buradaki herhangi elemanlarla eşleştireceğim. Bu şartı sağlayacak. F1 ne olabilir? Mesela 5 olabilir. 5 ile eşleşebilir çünkü toplam 6 yapar. Küçük eşittir 6 şartını sağlar. O zaman F1 5 olabilir. Başka? 4 de olabilir. Çünkü toplamları 6'dan küçük şartını sağlıyor. 3 de olabilir, 2 de olabilir. Kaç tane yaptı? 4 tane F1 yazabiliyormuşum. Şimdi gelelim 2A'nın elemanına. 2 eleman A için. Yerine koyduğumda 2 artı F2 küçük eşittir 6. Şimdi bu koşulu sağlayan F2'ler ne olabilir? Bunu düşünelim. Bunu 5'e götüremem çünkü toplamları 7 olur. 6'dan küçük lazım. O zaman 4'e gidebilir, 3'e gidebilir, 2'ye gidebilir. Buradan da 3 tane geldi sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim son elemanımıza, yani 3'e. 3 eleman A için 3 artı F3 küçük eşittir 6 şartını sağlayan F3 ne olabilir? F3'ü 3'e götürebilirim, 2'ye götürebilirim. Daha fazlası olmaz çünkü küçük eşittir 6 şartına aykırı olur. Buradan da 2 tane fonksiyon tanımlanabilir. Doğal olarak 1'in, 2'nin ve 3'ün gittiği, gidebileceği fonksiyon sayıları da karşılarında bulunduğuna göre bunların çarpımı da 24 tane farklı A'dan B'ye fonksiyon tanımlanabilirmiş sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorumuz bu şekildeydi. Umarım sorular faydalı olmuştur. Like atmayı unutmazsanız çok sevindirirsiniz beni. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.